Burası mı acaba?
Bu kim amına koyayım gecenin 12'sinde ya? Yarrak gibi kapı çalıyor. Bizim eve de pek gelen olmaz ya amına koyayım. Ah Abbas abi. Sen benim evi nasıl buldun?
Neredesin lan? Neredesin lan it?
Evde yatıyorum birkaç gündür. Misyona ara verdim abi. Gel eve gel abi, oturalım. Misyon. Ayakkabını çıkarma abi. Ev pis, annem de pis benim. Biz biliyor pislikte yatarız. Çıkartma Abbas abi, çıkartma, ev pis. Annem temizliği sevmez. Ben hiç sevmem. Gel Abbas abi. Abbas abi önden buyur. Abbas abi sen buyur. Gel abi şuraya gir.
Bura mı?
Ne getirdin Abbas abi bunu? Abbas abi buyur otur. Ayakta kaldın.
Aferin lan it. Evinde tertemiz. Misyona uygun. Nereye oturacağım?
Biz böyle pisiz. Boş bulduğun boş yer de yok. Şöyle oturuyor.
Şunu al bakayım sen.
Evinde ne var Abbas abi?
Bu ne lan?
Pislikten pis kokuyor. Allah şu karşıda pazarcı vardı. Pazarcıdan çaldık. Bir tane daha var. Koy cebine sonra yersin Abbas abi. Çoraplarımı vereyim sana Abbas abi. Tut çek giyeceksin.
Olur mu lan bana?
Olur Abbas abi.
Oh, pis pis. Birisi kalsa yeter bende.
Bunu da al Abbas abi. Feda olsun sana. Misyon uğruna. Ana!
Oh. Kaç aydır çıkartmıyorsun lan sen bunları?
Vallahi 45-50 gündür Abbas abi.
Oh. Özlediğim koku bu.
Sırttan kokusunu hissettin mi Abbas abi? Aldın mı sırttan kokusunu Abbas abi?
Almaz olur muyum almaz. En son babaannemin ayaklarından
Donumu da çıkarıp vereyim sana Abbas abi, üşüme. Ya da şuradan bir don bulayım.
onun var. Mis gibi oldu.
Buldun Abbas abi.
Ağaçta yatıyordum bir haftadır. Bebenin elinde telefonda seni gördüm. Telefonlarda geziyorsun. Ayıp değil mi? Misyona ters değil mi bu?
Ne güzel, elim yüzüm pis. Misyon yapıyorum zaten orada. Senin ismini veriyorum. Seni göstermiyorum Abbas abi.
5 gündür yataktan çıkmıyorsun. Yatakta çekerek mi yapıyorsun misyonu?
Orada yapmam ama artık geze geze misyonun herkese ulaşamıyorum. İnternetten herkese daha çabuk ulaşıyorum. International diye bir şey varmış. Tüm dünyaya yayılmış. İngilizce bile öğrendim misyon uğruna Abbas abi. En son müşteriler çoğalsın. Müşterileri çoğalttıktan sonra hesap açacağım. Müşterileri de dolandıracağım Abbas abi. Abbas Kara'yı o zaman göstereceğim herkese.
Allah Allah.
Abbas abi, heybende ne var?
Bak içine işte, işine yarayan bir şey varsa al.
Bugüne kadar hiçbir faydanı görmedim Abbas abi. Anca misyon yap dedin, misyon yap dedin. Ömrümüzden 40 yaşına kadar bana gözükmedi. Bu hikaye bitecek diye diye. Benim hiç işime yarayacak bir şey yok ki. Pislik var hep burada.
Bak işte bak, işine ne yararsa al.
Saçımda yok ki Abbas abi.
Oğlum herkesin Noel babası var. Bizim de çuvalımız böyle işte.
Herkesin Noel babası var. Benim Abbas Kara babam var. Priz filan var Abbas abi. Şunların bakır yaptırdım, satarım. Tuvalet terliğini ne yapıyorsun Abbas abi?
Hamamdan çaldım bunları.
Bana aşık olan cıngarı da bundan giyiyordu Abbas abi. Sende bir şeyler var. Sen mi yolladın onları? Ona eşi de varmış da o cıngarı ters ayaklıydı. Çubuk turşusu da getirmiş Abbas abi. Abbas abi burada hiç işime yarar bir şey yok. Zaten evde pislik. Şunları bakıra...
Bir de bulamıyorsun oğlum ya. Ne oğlum işte işine.
Elmayı da attın Abbas abi. Tek işime yarar bu Abbas abi. Seni bile bundan keşke hedef alabilsem. Bunun PlayStation'unu da getirir misin? Bana PlayStation'unu da lazım. Abbas abi, yüzümü güldürür müsün? 40 yıldır senin uğruna misyon yaptım. Sen kimden el aldıysan eli bana ver Abbas abi. Elini bana ver Abbas abi. Nasıl hocalar el veriyor? Davan davamdır. Bu davada sonsuza kadar yürüyeceğime tüm çirkin, pis, ayyaş, müptezel, hain, sahtekar, ne kadar pis kardeşim varsa bırakmayacağıma ben de söz veriyorum. Sözümde de duracağıma da söz veriyorum Abbas abi. Davamız mutlu olsun, bir ömür boyu mutlu olsun.
Gel oğlum. Gel. Evlat olsan sevilmezsin ama öpeceğim seni. Hadi bakalım.
Barıştık mı Abbas abi?
Kazan mübarek olsun oğlum.
Neden international olduğumu anladın mı Abbas abi?
Anladım oğlum. Hadi devam et. Herkesi kandır. Herkes... <laughs>